Hayırlı huzurlu sabahlar, günaydınlar, günaydınlar kıymetli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun. Güzel takipçilerim. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Vallahi biz daha gördüğünüz gibi benim dün bey darı getirdi tarladan. Daha bizim bu sene ilk darımız. Daha bu sene darı yemedik. Bu sene bizim darımız yoktu arkadaşlar. Darı ekmedik bahçeye, ondan sonra tarlaya. Önden yine bir silaj darısı veren ekiyorduk, oluyordu. Bu sene yok, olmadı arkadaşlar. Ve komşumuzun da darıları dolmuş. Dün Allah razı olsun götürün demiş. Aldı geldi benim bey biraz da. Ha tencereye vuruvereceğim, kara tenceremi aldım elime. Ha arkadaşlar. Güzel soyacağım. Ondan sonra tenceremi vuruvereceğim arkadaşlarım. Akşamüstü Seda geldi gelin dedim. Bilmiyorum gelecekler mi gelmeyecekler mi. Selim kaynanmış parayı çok seviyor bizim. Onları da çağırdım da. İnşallah gelir de çocuklar da boş oluyor. Sabahleyin sağ olsun eşim darıyı çıkarıyor. Dün akşamüstü gitti de. Çıkarıverdi. Odunları da çuvalı koydum. Onları da çıkarıverdi. Aşağı inmeyeceksin arkadaşlar. İnip çıkıp durmayacaksın. Avren hemen zobamın oraya vuruveriyorsun. Akşamleyin de tertemiz kıyını bucağını süpürüyorsun. İşte bu arkadaşlar. Soba çok iyi oldu benim. <coughs> Aşağı inmeye veriyorum. Vurayım da dedim ağır ağır kaynasın. İşler görmeden her işe koydum. Sabah sabah darıyla uğraşın arkadaşlar. <coughs> Ay. Azıcık dün soğuk su içtiydim arkadaşlar. Bu da Allah'ım öksürttürüyor beni ya. Darılar da güzelmiş. Dolgunmuş, güzel dolmuş darılar. Allah razı olsun. Verenden Allah kabul etsin. Bütün ölmüşlerin ruhunu versin. Yine önceden kendim garipten kenarlarını ekiyordum arkadaşlar. Bahçenin yanı başına. Bu sene dedim ya su yok. Su olmadığı için yine iki kere üç kere kayna diyorduk. Dolabı koyuyordum. İyi oluyordu. İnşallah bakalım seneye nasip olursa. Oğlan diyor benim bahçeye dalgıç salladan diyor. Bu sene geçti galiba. Yoncamız susuzluktan olmadı. O sıra ektik yağmur yağmur yağmur. Hep ot oldu. Şimdi hayvanlarımızı çıkarıyoruz galiba bahçede yiyorlar arkadaşlar.
Bu da bir hayır arkadaşlar. Allah razı olsun. Köylümüz yine de olmadığı, olmadığını veriyorlar. Birimizde bir şey olmadığı zaman bakıyor senin mi darın yok? Hemen git tarladan getir diyorlar. Bizim darının olmadığını biliyorlar. İnanın benim beyi vere demişler. Getir diye kahvenin dedi. Bunu yiyen bakan bir dedim. Bu sene geç kaldık millet. Bir de arkadaşlar biz geç kaldık. Zaten işimizi bitiremedik bu sefer. Bir koyunların tersini kazdık. Halil'in at koyduğu yer vardı. Orayı kazdık. Yine düvelemizin damını temizledik. Kaç gün koyun tersinden uğraştık arkadaşlar. Harmanlar bitti. Bir de o terslerle uğraştık. Tersler de bitti çok şükür. Günlük köyde iş başlıyor. Her gün bir iş bulunuyor. İster istemez iş kendini gösteriyor arkadaşlar. Bu, bugün Bozkuşköy otuz sekiz derece. otuz sekiz derece sıcak arkadaşlar. Şu şeylerin tuğlarını sen bundan. Bir tane desen kalmayası temizleyin arkadaşlar. Yerken hoş olmuyor. Ağzını gelip duruyor. İnanın gazımız yok ya, köyün gazı yetiyor ya. Vallahi şişiyorlar sabah sabah. Çocuğu da uyutmuyorlar. Kaç kere kalkıyor çocuk. Bir de cam, camı açıyor, uyuyamıyor diyor sıcakta. Temelli uyuyamıyorlar. Hop, ay, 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 ay. Bir gol hep geliyor. Benim bey bir gol hep geliyor. Daha köşeye kadar geri geliyorlar arkadaşlar. Kedimiz acıktı. Başladı miyavlamaya. Bir tane vardı köpeğimiz. Dün benim oğlan birini daha getirmiş. Yoldan bulmuştu. Anne ölecek yazık, susuz diyor ya. Vallahi yolun üstünde kalmış diyor. Susuz diyor. Ağzı dili kurumuş yazık diyor. Ölecek diye almış gelmiş.
Görüyor musunuz sesleri arkadaşlar? Gazdan sesini. Gavur gavur ötüyor. Geçtiler yine bu tarafa. Gavurdamaya. Sabahleyin benim buraya hemen gölge geliyor arkadaşlar. Ön balkona. Birazdan da arkaya sıcak çıkar. Serra yengeden dün biber aldım. Geldim dolmalık. Onları dizdim. Açık yeşil biber aldım. Onları dizdim arkadaşlar. Üç, düz, üç düz yeşil dizdim. Dolmalığın birazını dolma yaptım. Birazını da dizdim, arkaya astım. Evet arkadaşlar, darlarımı soydum. Tenceremi döşedim. Şu kapçıkları da şu çuvalımı koyacağım. Ee, arka tarafta düveleri versin eşim. Birazdan da zobamı yakayım. Ben işlerimi görüp işlerimi ayarlayasın. Darımızda bir şey. İnşallah kızım geldi gelir. Kuzum Selim bayağıdır diyordu çocuk. Geçen pazardan alıvermiş dedesi. Yedi tane kaynadı verdik de evimdeki gibi bospol olmuyor. İnanın bir tane desen ağzımı koymadım arkadaşlar. Birer çocuklar anca değdi. O yüzden yemedim çocuklar yesin diye. Bayağı büyük büyüktü de ortalarından kırdım. Gördünüz mü köyün gazını arkadaşlar? Toplanıyorlar. Amanın kavurduk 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 kafa şişiriyorlar. Onları ben köşeye kadar sürüp geliyorum, geri geliyorlar. Ben sürüyorum, onlar geliyor. Neyse gari ateşimi yakayım. Darımı da buraya. Evet arkadaşlar. Darımı koydum ocağa. Kaynıyor ağır ağır. Ateşimi yaktım. Aşağıdan da bir çuval odun getirdim. O hana ince odunlar var diye kıyıyordum ben arkadaşlar. Tarayla kıydıklarım var ya. Ha onlar bak çok iyi oluyor. Ha şöyle vuru vuru veriyorsun. Dar ağır ağır kaynamaya başladı. Enerjiden suyu aldım geldim arkadaşlar. Hemen iki odundan kaynadı ha.
Bu çıldırkılar çok iyi oluyor. Ha böyle. Çayır da var hala daha kesilecek, kıyılacak. Ha oraya koyduk da. Sıcak, çok sıcak. Akşamüstü de vaktim olmuyor arkadaşlar. Öğlen sıcağından yapılmıyor. Akşamüstü de açık bahçeye iniyorum. Açık yemek işim oluyor. Hı hı. Kaynıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel kaynıyor. Sıcaktan telefon var arkadaşlar. Bir duruyor, bir sallıyor. Böyle değişik bir şeyler yapıyor. Sıcaktan oluyor tahminim. Kendim de farkına varıyorum. Çok sıcak çünkü. Baksanıza. Ortalıkta bir Allah'ın kulu yok. Sıcak sıcak. Bizim tontik nereye gitti ga? Çık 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 çık. Vay, kapı açılmış. Gel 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 kızım gel gel gel. Çık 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 çık. Yok nerelere gitti bilmem. Almış başını gitmiş. Arada kal odunu sen. Azıcık daha enerjiden su getiren arkadaşlar. Kaynadıkça eksilecek. Üstünü biraz daha koyun. Git. Git lan. Lan ben seni bu yana bağırıyorum, sen bu yandan gelmişsin. Tiftik kafalı. Ah ah. Görünüyor. Uykudan mı kalktın Can? Karnın mı acıktı senin? Tamam. Şimdi halledeceğiz. Mamalar vereceğiz sana. Evet. Şimdi çıktım balkonu da. Geçtim. Bu balkondan bu balkonu geçtim arkadaşlar. <laughs> İn çabuk yandan. İn. Evet, et çıkardım ben de sabah. Bunu şimdi döner gibi kıyacağım. Ee, zoba yanmışken kavuracaksın arkadaşlar. Ateşim nasıl olsa yanıyor. Böyle poşetleyip koydurdum. Bunu şimdi bir güzel ince ince kıyacaksın. Tavada kavuracaksın arkadaşlar. Kavurma gibi mi olur, döner mi gibi olur bakalım bir. Biraz buzundan kıydığın zaman daha güzel oluyor. Döner gibi güzel oluyor. Çocuklar da öyle seviyorlar. Kimi pazar ekmeğin içini koyuyor. Ee, kimi pilavın üstünü koyuyor. Öyle bir şeyler yapacaksın. İnşallah Sedam gelir de bakalım. Dün akşam ne dedim ya. Eşinin işini bağla. Gelebilirlerse gelirler. Gelmeye çalışırız anne dedi. Damadım da gelemezse kızım çocuklarla gelir gari, yapacak bir şey yok. Evet canlar. Benim darım pişti. Darım indireceğim gari, şöyle demirim üstüne koyacağım. Etime de kıydım. Yaprak döner gibi.
Koyacağım tavamı şimdi. Odunum da az kaldı. Tekrar odun getireceğim aşağıdan. Şu alüminyum tencerenin e, sap kısımları yukarı tarafı ya arkadaşlar. Bundan yanmıyor, iyi oluyor. Tavalarımın sapları yerde olduğundan tavalarımı koymak istemiyorum. Her, her risk atmak istemiyorum. O yüzden bayağı ateşimiz de alevli yanıyor. Çok yanıyor. O yüzden şimdi tenceremizi indireceğiz. Etimizi koyacağız. Bir etimi kavurayım arkadaşlarım. İşte biberlerimizi, patlıcanlarımızı yıkadık güzelce. İkişer kat sofra bezerimin üzerine istirden döktüm şöyle arkadaşlar. Sobamı da yaktım. Vallahi aşağıda közleyecektim. Bidon kapağı vardı. Onun üstüne kömür döküp onun üstünü közleyecektim arkadaşlar. Bakın daha kölge. Şunu bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Daha kölge yeni geliyor. Çünkü çok sıcak. O yüzden uğraşamayacağım. İn çık, in çık. Her kuzum. Ne oldu annene? Hani oğlum köpek? Hayır hayır, o sıcaktı yatıyor. Aman gazdan sesinden de bir şey anlaşılmıyor. Ateşimizi yaktık arkadaşlar. Tripodu koyacaksın ama çok sıcak. Telefon kasıyor sıcakta. O yüzden şöyle döşerken ondan sonra közlerken çekin. Biraz da soyarken çekin arkadaşlar. İnanın terin içinde kaldım, suyun içinde. Sıcak, acayip derecede sıcak her taraf. Yanıyor gayır gayır arkadaşlar. Allah'ım yakma ya Rabbim, yakma kurban olduğumun Mevlam. Gazlar bilen sunu bak, susuz herhalde, ne bilen neden bağırışıyorlar. Millet gazını çıkarıyor, kapısını kapatıyor arkadaşlar. Bu gazlar ne derse etsin yazık sıcaktı ya. İnanın vallahi şu çeşmede bakın be gazlar. Harın içinde dolu. Benim gazım oldu, ben avluyu su dolduruveriyordum. Leğene ondan sonra eski tencereleri su dolduruveriyorduk. Gazlar ne güzel içinde yüzüyordu. Yazık. Fakırışacaktı yazık.
Çamur oldu.
<laughs> Kız bir köy onu köy yollamayacaktın köy. Evin altına koymayacaktın. Elleme serinleyemesin diye. Nursem fındığı yıkadı arkadaşlar, bizim fındık var ya. Çip çip yaptırdı şampanla da. Bir serinleyiversin. Arkadaşlar yaktım ateşi. Patlıcanlarımı koydum telin üzerine. Allah güzel közleniyor. Birazcık is oluyor ama kabuklarını soyuyoruz ya. Hiçbir şey kalmıyor. Şuraya da leğen koydum. Közlediğimi leğenin içine atacağım arkadaşlar. Geçen sene de böyle yaptım. Evvel sene de böyle yaptım arkadaşlar. Hemen maşayla çevir çevir veriyorum. Şurada maşam var. Getirelim maşaya.
Davulu koyun, davul hiç böyle bir sertimsi gibi şey oluyor. Fırını diyorsun. Yok akşamüstü közleyem, yok sabahleyin. Dediğin dediğin zaman olmuyor arkadaşlar. Böyle oldu mu kendini ağız tadından közlüyorsun. Ha biraz sıcakta zor oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bıçak gidiyor. Evet, iyi bakalım Allah bilir. Çevir çevir verin ha şöyle arkadaşlar. Arkasını önüne çabuk közleniyor böyle. Çok da güzel oluyor. Ee, karınca misali. Cırcır böceğin hesabı. Yazın çalışır da dolapların bir şeyler korsan kışın da ağız tadından yiyorsun arkadaşlar. Komadın mı ondan sonra kışın da başak toplarız galiba. Vallahi bağlıya bağlamalı. Biberin kilosu otuz milyon. Patlıcanın kilosu on beş milyon arkadaşlar. Ee, yüz elli milyonluk patlıcan aldım. yüz elli milyonluk. Ee, kaç kilo? Vallahi sekiz kilo da herhalde biber aldım yarım. Arkadaşlar sekiz kilo da biber aldım. iki yüz elli milyonluk kırmızı biber almış oldum. yüz elli de patlıcan aldım. Aha arkadaşlar gördüğünüz bu. Kırmızı biberden hemen bir kilo iki kilo kadar küçüklerinden ayırdım. Dolmalık iç içe koydum, yudum, yıkadım. Dolabı koydum dolmalık küçüklerinden arkadaşlar. sekiz kilo kırmızı biberi de işte on beşe dedi on üçe de patlıcanları aldım. yüz elli milyonluk da patlıcan da arkadaşlar. Egal Allah'ım ağız tadından yedirsin Rabbim. Dek gelir sonra bir daha alırım, dek gelmezse diye yeter herhalde. Ha bak yumuşadı gördünüz mü arkadaşlar? Azıcık daha durdursam alacaksın şöyle. Salçalıklarımızı gale doğradık. Bundan sonra biberlerimiz, patlıcanlarımızı da közledik mi? Sıra domates suyuna, tarhanaya gelecek arkadaşlar. Ağır ağır onları da yapacağız. Allah nasip ederse paramızı dekleştirdikçe alacağız. Paramız oldukça yapacağız bir şeyle. Hepsi bir anda olmuyor yaz günü. Hanu kızım sarı ve sen bir nasıl saracaksak sen. Yani arkadaşlar çok güzel közleniyor. Közlediklerimi ha leğene aldım. Şuraya su koydum. Kenarı çektim. Hepsini bir közleyeceğim. Ondan sonra oturacaksın gari. Kabuklarını soyup poşetleyip dolaba koyacaksın arkadaşlar. Aha arkadaşlar közlüyoruz gari ağır ağır. Şuraya sofra bezimi serdim. Oradan çeviriyor çeviriyor. Ha sıcaktı vallahi zor. Çok zor. Ama yapacak bir şey yok. Ben davulun e, patlıcanın biberin közlemesini sevmiyorum arkadaşlar. Bir davulu döşeği veren dedim.
E, baktım böyle odun ateşinde olan daha köy. Bak böyle şimdi ateş isli gibi oluyor ya. Soyduktan sonra hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Hem de lezzetli, çok güzel yemeği oluyor ya bak. Yiyenlerim olsun. Ha böyle közlerseniz azıcık sobanızı odun atıverin. Köyde oturanlar arkadaşlar. Ondan sonra azıcık odun atıverin. Ha böyle teli de koyun üstüne, mangal teline. Çevir çevir verin. Bıçağın ucundan şöyle patlamasın. Bıçağın ucundan oradan oradan e, patlıcanlarınıza dürtü dürtü verin arkadaşlar. Uçları bıçağın ucundan. Ondan sonra patlıcanlarınızı deldikten sonra atın közün üstüne. İlkin bir patlıcanlar közleyeyim de. Ondan sonra da biberleri közleyeyim arkadaşlar. Amanın yanıyor Allah vay vay. Hiç bitmiyor. Hiç her akşamcık bir iş bulun arkadaşlar. En çok ben yaz, kışı seviyorum ama yazın iş çok oluyor. Kışı daha çok seviyorum ben sanki. Şöyle çevir çevir veriyorum da yanmasın diye.
Anne bunlar başka bak.
Ha? Ha dolapta şey bahçede vardır.
Hani küçük tencereye şimdi yiyecek yapıyorum ben.
Dolap bahçeden al gel kızım.
Anne vallahi şu iş gidecek halim ben ama.
Ne yapayım, gidecek halin kalın.
Akşam tekrar yaparız yani anne küçük tencere.
İyi gel, ne yapacaksan yap sevim o zaman. Bana bir şey deme. Yavrum ben şimdi bahçeye gidemeyeceğim. Nursem kabak soruyordu arkadaşlar. Bir tek dolapta vardı. Bahçeye sıcakta gidemeyeceğim diyor. Sıcakta bahçeye falan geçilecek değil. Akşamleyin soğuklukta. Kabak kavuracağım işte. Evet arkadaşlar. Patlıcanlarımızı közledik. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı közledim. Ondan sonra sıra geldi biberlere. Şimdi biberlerimiz közleniyor. Vallahi ben gale aldım elimi çatalı büyük. Ondan ağır ağır hem çeviriyorsun hem pişenleri alıyorsun şöyle. Bitirdim oldum. Daha da var da patlıcanlar bitti, biberler geldi sıra. Biberleri de bitirdim. Ondan sonra ağır ağır soymaya geçtim arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç eziyetsiz, zahmetsiz hiçbir şey yok. Ee, ben üç tane patlıcan, üç tane biberi koyun. Onları birer pişirimlik. Bazı sade koyun. Biberin yoğurtlu, sarımsaklı çok güzel oluyor. Kışın ayrı ayrı da koyun. Beraber karıştırıp da koyun. Etmez, alırsam bir de alırım arkadaşlar. Kırmızı biber seviyorum ben. Salatasını, ondan sonra yemeğine. Çok yine gördünüz mü arkadaşlar? Çıtır çıtır közleniyor.
Benim de şöyle büyük çatal var. Çatalla közlüyorum arkadaşlar. Pişenleri alıveriyorum. Şöyle. Çok güzel közleniyor. Çıtır çıtır. Hayırlı huzurlu akşamlar. Tekrar merhaba değerli takipçilerim. Gündüz biberlerimize patlıcanlarımızı közledik hep beraber. Şöyle göstereyim, pek güzel oldular. E ben biberleri, patlıcanları közledim. Havize komşumla köyde düğün vardı. Düğün yemeğine gittim arkadaşlar. Geldim. Böyle hayvanlar bak derken akşam oldu. Annemi indiremedim aşağıya. Daha doğrusu beyimle yolladım. Annem soymuş. Ben de getirdim, yıkadım. Şöyle arkadaşlar. Şu da patlıcanın kendi suyu. Şöyle biberimizi de yıkadık tertemiz. Şimdi ben bunlara hemen üç dört tane patlıcan, üç dört biber ayrı ayrı poşetlere koyacağım. Ondan sonra difrizimizi koyacağız. Soyakanı gösteremedim maalesef arkadaşlar. Yaz günü bu kadar doluyuz ki inanın düğün, yazlık aşı, <laughs> açlığı derken vallahi çok doluyuz. Hiç vaktimiz yok desek yok. Neyse galiba ben bunları poşet. Evet arkadaşlar. Şimdi ağır ağır buzdolabı poşetlerimizi koyalım. Önceden bu çıtlı poşetler var ya arkadaşlar, onlardan koyarız. Onların içinde on tane ben oluyor. Onlardan almadım bunda. İnce buzdolabı poşeti aldım arkadaşlar. Bu daha bereketli oluyor. Hem bir de fiyat olarak daha avantajlı oluyor. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ben annem soyduktan sonra tekrar yudum yıkadım arkadaşlar. İnce kabuklarını veren kendim elden geçirdim. Ama dediğim gibi zamanım yoktu soymaya. O yüzden yaz günü ekşiyecek hemen şimdi. Tekrar arkadaşlar ben düğünden geldim. Düğünden de gelince hemen bunların başına geçtim. Şunlara kavurucu, kavurup kavurmak için soğanlı domatesle arkadaşlar. Şöyle. Biraz patlıcan, biraz biber. Yine birer pişirim gelsin arkadaşlar. Misafirim ben geldim, çok çok iyi oluyor. Şöyle iyice ağızlarını düzeltip havasını da çıkarıp İyice ağzını su, su, suyu akmamak için arkadaşlar. Şöyle. Gördünüz mü kıymetli takipçiler? İlk önce soğana incecik doğruyorsun arkadaşlar. Ondan sonra bir güzel kavuruyor. Ondan sonra üstüne birazcık domates salçasını da koyuyorsun. Soğanla domates salçasını da iyice kavuruyorsun. Ve sonra patlıcanımız, biberimizi incecik kıyıp üzerine domates suyu atıyoruz arkadaşlar. Kıydıktan sonra atıyoruz tavamıza. Ondan sonra domates suyuyla iki diş de sarımsak. Aha, ne güzel yemek arkadaşlar. Bir tabak yemeğimiz oluyor. Gönül dostlarım. Yaradanım eşimizden, dostumuzdan yedireceği nimetlere versin Allah'ım. Bunun bir tava yemeğe gelir arkadaşlar böyle. Benim de Allah razı olsun gelenim gidenim çoğuluyor. Ben arkadaşlarımın gitmesine de gelene de çok severim arkadaşlar. Arkadaşlarım da bilir benim ne kadar misafir sevdiğime. Ben misafir çok severim arkadaşlar. Şöyle iyice düzeltip buzdolaplı yer kaplamasın diye. Ben öbür evden difrizimi getiremedim. <coughs> Difrizimiz bayağı dolu arkadaşlar. Getirsek de dedik ee, şöyle öbür karada bana koysak dedik ya, biraz sıcaklığa geçirirsin dedim arkadaşlar. Hem dedim içindeki erzaklar bitsin dedik ya, bitmedi. Daha da var içinde. Daha bir taraftan üstüne koyuyoruz biz. Bir keresi kalmıyor. Ben biraz böyle karışık koyacağım, biraz da sade koyacağım bibere. Çünkü biberin bir de ben salatasını da yapıyorum arkadaşlar. Bu bize yeter mi? Yetmez herhalde. Dediğim gibi alırsam dört beş kilo daha alacağım. Çocuklar yoğurtlu sar sarımsaklı yoğurdun şeysinin salatasını seviyorlar. Hı. Şöyle koyduktan sonra patlıcan da buraya. Ben bunları böyle böyle poşetleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra poşetledikten sonra kaldığımız yerden devam.
Evet arkadaşlar, poşetledim ben şimdi. Şöyle birazına karışık koydum. Birazını sade koydum. Şöyle kavurmaya. Birazcık da yarın yemeğini yapacağım. Bir tabağa ayırdım. Evet şöyle arkadaşlar. Şunu bak, havasını sendirdim yine de şu biraz şişti, onun havasını gidereceğim tekrar. Bastıra bastıra havasını sendirdim ama şimdi ben bunları arkadaşlar soğudu bunlar poşetlendi. Hemen bugün dolabı koymam lazım. Çünkü yarını kalırsa çok sıcak ekşir. Hemen ayarladım, poşetledim. Bir tek gelirse bir daha közlerim böyle, ondan sonra yeter arkadaşlar. Ha dokuz poşet. Allah bereket versin. Bir dokuz daha koysam yeter bize kış çıkasıya. Ben patlıcanın yemeğini de közlemesini de çok seviyorum. Patlıcanın her türlüsünü severim arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Bizim patlıcan közlememiz bu kadar. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam ederiz gönül dostlarım. Şimdilik hayırlı, huzurlu geceler.